Dostlar merhaba. Bugün saat 1 gibi Ovacık'a, Tunceli Ovacık kazasına geldik. Ve yıllardır Türkiye'nin her tarafını gezmiş bulunmaktayım ama Ovacık'a, Tunceli'ye, Munzur'a bir türlü yol düşmedi. Ve bugüne nasipmiş. Geldik ve burada kardeşim, aslan gibi bir kardeşimle Ahmetli Mehmet'le aleykümselam karşılaştık. Şu anda Mehmet'im
Diyarbakır usulü çömlek.
Diyarbakır usulü çömlek yapıyor. Ben de böyle seyrediyorum. Bize de seyretmek düşer, ne olacak? Biz artık yaşlandık.
Yok, tadına da bakacaksın.
Bakacağız, tadına bakarız. Tadına bakarız.
Öyle oluyor.
Yok, olmaz. Tadına da bakarız da.
Sen yemesen ben de yemem dayı.
Yok, baş tacısın. Mehmet'im.
Sana bir kral yemeği yedireyim.
Allah'ına kurban seni. Şimdi bunun ayağını getirseydim ben sarımsak soyardım ben. Soyar mı sarımsak?
Yo yo dayıcım, sen iyi hiç elini bir şey sürme. Şimdi bu yemeğin bir de pişmesi var. 3-4 saat.
Doğru söyle. Ben de bir iki sefer denedim de köyde.
Öyle. He. Olmadı mı?
Yok, ben farklı pişiriyordum. Benim şeyimi tabii herkesin bir damak tadı var.
Tabii.
Ben hep öyle pişiririm. Nasıl pişiririm? Domatesi ben közde pişiririm. Bak.
Öyle içine atarsın.
Evet, biberi pişiririm, patlıcanı pişiririm. Eti de şeyde kavururum azıcık. Şimdi böyle çiğ koyduğun zaman bir şey kokusu geliyor bana. Bilmiyorum, ben öyle alıştım ama. Ama çoğunluğu diyorlar ki yok. Çömlek öyle olmaz.
Dur ben sana bir yapayım dayıcım.
He, inşallah.
Narlarını yersin.
Şimdi He, inşallah.
Parmaklarını yersin ha.
Şimdi yıllar önce oldu, bir 14-15 sene önce ev inşaatımız var.
Evet.
İki tane de usta var. Dediler ki bize şey yapacaksın. Güveç. Biz onda biz güveç değiller ya.
He.
Tamam kardeş yapalım. Neyse ben kendi kafama göre yaptım. Tabii. Götürdüm bunları önüne koydum. İki kişiler. Bundan da büyük. 10 kişilik, 12 kişilik. Bu kaç kişilik? Gönder.
Valla bu sadece bana yetiyor dayı.
Sana yetiyor. Allah'ına kurban. Neyse.
Ben bunu bir kişilik diye şey yapıyorum, hesaplıyorum.
Şunu şöyle gitmesin. Tadına baktılar. Yok dediler, biz bunu yemeyiz. Niye? Neden? Dediler bizim ağzımız adımıza uymuyor. E siz bilirsiniz kardeş. Arabaya koydum bunu. Ahmet. Şimdi Mehmet'im. Doğru Malatya'ya götürdüm. Benim de bir iki mesai arkadaşım vardı. O zaman Muzaffergil gitmişlerdi.
Dedim arkadaşlar dedim gelin. Adamlar hepsi de yediler Mehmet'im.
Evet dayıcım, kulağım sende.
Kimsenin de ağzından kelime çıkmadı. Vay şöyleymiş. Derler ya.
Heh.
Geçmez akçayla kötü söz sahibinindir.
Doğrudur.
Onlara da demedim böyle. Neyse yediler. Ya abicim, kardeşim eline sağlık. Çok da güzel olmuş. Şeyle. Ya kendi kendime dedim ki ya bazı insanlara emek çekmeyecek. Gerçekten.
Bazılarından ne yaparsan bu işi dayı.
Mehmet'im biz Muzaffer'le konuştuğum kardeşimle 15 sene beraber çalıştık.
Ne iş yapıyordunuz?
Bu yazıcıydı. Tekelde çalıştık işte. Sigara üretiyordu.
Tekelde.
He, tekel.
Diyarbakır'da.
Malatya'da.
Malatya'da çalışıyordu.
Evet, tekel. Diyarbakır işi kapandı. Malatya'ya geldiler. Bir yüze yakın kişi geldi Malatya'ya. Diyarbakır'da.
Millete cigara satıydınız.
Valla üretiydik, satıyorduk ama içmiyorduk. Ben hariç.
İçmediler?
Ben içmiyordum. Ben.
He, sen içmiyordun. Hangi sigaraydı?
Maltepe, Samsun. Ondan sonra Sipahi çıktı. Yani bir iki Truva çıktı. Çeşit çeşit sigara hep. İçinin tütünü aynı, dışı değişik.
Dedi. Sen dediğin bayağı bir dönem var ha.
He? He. Ve sonunda da işte ne yazık ki ülkenin gerçekleri. Sattılar, özelleştirdiler.
Odur o dayı.
Ne dersen de.
Kıymetimizi bile bizi de satacaklar ha.
Vallahi satarlar. Hiç demiyorum.
O şey filmi var ya, Kemal Sunal'ın filmi.
He, he, aynı.
Şah Bülbülü.
Aynı.
İyi ağa hepimizi satı.
Vallahi.
Mehmet Şimşek'tir ne bilir.
He.
Şimdi burada çömlek yaptığımı görsek eve benden vergi alır.
Vergi alır.
Tabii.
Vallahi.
Der bu güzel havada niye çömlek yapsın bizden habersiz.
Ne oldu? Şeylere, bahşişlerin peşine düşmüş şimdi.
Ne odur o? Hep gözleri fakir fukaradadır. Başka zaten başka bir şey yok.
Ya fakir fukara kendini bilse, kendimizi bilsek.
Şimdi benim kasada köfte var.
He.
Bunun içine atılmaz değil mi?
Yok dayı.
Şu, bu kuyruk yağı değil mi?
Tadını bozar. He. Bu kuyruk yağıydı. Dayı ben sana öyle bir çömlek yedireceğim.
Bakalım inşallah. Bak peşini bırakmam bak, gelirim Diyarbakır'a gelirim bak.
Yengemi boşayacaksın diyeceksin sen bugüne. Sıkıntı yok dayı.
<laughs>
Yengeme diyeceksin sen bugüne kadar bana yemek yedirmemişsin.
Oo inşallah. Yengen yaşlandı artık ya.
Evlen kendine dayı.
Ya yaşlı.
İkinciyi getir. Niye?
Bu saatten sonra kadın kahrı çekilmez. Ya yaş geçti, 60'ı geçti. Torun torba sahibi olduk.
Kaç tane torun var?
3 tane torun var elinde hepsi.
3 tane torun.
3.
Benim 4 tane çocuğum var.
He?
Benim 4 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
3 kız bir oğlan.
He.
Rahmet.
Okuyorlar, çalışıyorlar.
Okuyorlar. Daha çocuklar mı dayı?
Maşallah. He.
Benim rahmetli babam
Allah rahmet etsin. Mekanı cennet olsun.
hiç olmazsa bir 50 tane torunu var.
Sen buraya getirmedin değil mi yenge çocukları?
Tek başımayım dayı.
Allah'ına kurban. Ha. Benim kafadasın bak.
Yani tek olmak iyidir.
He ya.
Şimdi neyimiz kaldı dayı sence?
Ona ben sarımsak.
He?
Sarımsak.
Aynen.
Kürt, bak şimdi diyeyim ki. Ben evde şimdi hanım da Kürt. Zaten Kürdüz. Elhamdülillah. Hiç sarımsaksız, soğansız bir şey olmaz.
Nasıl olsun dayı?
Şimdi bir gün biz böyle kahvaltı yapıyoruz. Sabahleyin soğan yeriz biz. Kahvaltı.
Odur o.
He.
Kuru soğanımız da var. Bir yemeğimiz pişsin.
He. Şimdi bir de ben 5 sene Bitlis'te kaldım Mehmet'im.
Yazımız tatlansın. Bitlis'te.
He, Tekel'de. Orada Eskişehirli bir emniyet müdürünün baldızı o zaman ANAP zamanı tekele soktular.
He.
İşçi olarak. Benim de 2 baldız var. Bizim hanım bize sabah kahvaltısına gelmiş. Yeşil soğan, maydanoz, roka, tere, işte neyse varsa. Baktı o tarafa döndü, böyle bir baktı. Baldızın ismi de Nevin. Nevin demiş ya, bu demiş yeşillikler kuzular koyunlar yer demiş. Bu sabahleyin sofrada böyle ne var?
O da Çerkez asıllı mı bilmiyorum neyse. Ya ne kuzusu ne koyunu. Demiş bizim sabahleyin kahvaltımızda bir şey olur. Kızartma bilmem ekmek olur. Bilmem bir şeyler bir şeyler saymış yani. Demiş yok biz demiş kesinlikle soğansız sarımsaksız kesinlikle sabahleyin kahvaltı yapmayız. Geçen ben işte şeyden gelirken, Mardin'den gelirken Diyarbakır'a geldik. Ya bir soğuk var şeyde, terminalda.
Kışın mı?
Ya Mayıs'ın 25'i mi 26'sı ya?
Hmm.
Ya bir gök gürlüyor, şimşek çakıyor. Dedim ya ben de dedim ki ya maşallah dedim ne yağı yağmur dedim. Oradan birisi dedi ki ya tövbe de dedi ya. Tövbe dedi. Niye dedim kardeş? Rahmet yağı. Ya şimdi rahmet olur mu dedim. Ekine girilmiyor dedim. Ekinler dedi ıslandı dedi. Biçerler bekliyor dedi. Hepsi yattı dedi. Sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun. Yok kardeş ben anlamıyorum. Ben köylüyüm dedim ya. Baktı şöyle bir bana. Ama iyi soğuktu. Hava soğumuştu. Gece saat kaç idi? 20, 12 mi? Cizre Nuh'una geldim.
Bizde sıcak dayı.
Neyse videoyu sonlandıralım. Dostlar beğeni ve abone olmayı unutmayınız.
Bir de piştiği zaman.
Mehmet kardeşim son rutuşları yapıyor. 4 saat sonra kapağını açarken yine çömleğin başındayız.
Aynen.
Görüşmek üzere.